Herkese selamlar, Borsa Mühendisi'ne hoş geldiniz. Ben Ferit. Bugün sizlerle yeni halka arz olacak Ebebek firmasını tanıyacağız. Bilançolarını inceleyeceğiz. Finansal olarak nasıl, ne durumda onları inceleyeceğiz. Şirketi tanıyacağız ve halka arz hakkında bilgi sahibi olacağız. Tekrardan hoş geldiniz. Geçelim bilgilere. Ebebek mağazacılık kırk bin lot hisse dağıtacak. Halka arza çıktıktan sonraki fiyatı borsaya açıldıktan sonra kırk altı nokta elli T L olarak belirlenmiş. Arz büyüklüğü bir milyar sekiz yüz altmış milyon. Dağıtımı bireysele eşit dağıtım. Tahsisatı belli değil. Fiyat istikrarı planlanıyormuş. Hisse kodu da Ebebek şeklinde olacak. Şimdi halka arzdan gelecek fonu da nerede kullanacaklarmış? Fon kullanım yerleri yüzde elli beş yurt içi ve yurt dışı mağazalaşma, online kanal yatırımları, yani yarısından fazlasını daha fazla büyüyebilmek adına kullanıyorlar. Bu güzel. Burada benim dikkatimi çeken şey yüzde on yenilenebilir enerji, G E S yani güneş enerji santrali yatırımları şeklinde kullanılacağı söylüyor. Bu da gayet güzel bir oran. Güneş enerji santrali yatırımlarından faaliyet raporunda detaylı bir şekilde ne yapacaklarına bakmak ve incelemek lazım tabii ki. Ama yine de yenilenebilir enerji yatırımı bulunması da şirket için gayet olumlu artı bir durum. Geri kalan yüzde otuz beşini de işletme sermayesi yaratmak için kullanacağını söylemişler. Halka arzdan gelen fonun kullanım yerleri de bu şekilde olacak. Ben fonun kullanım yerlerini çok beğendim. Şimdi Ebebek nedir? Ebebek hepimizin bildiği bir perakende satış mağazası. Bebek üstüne ürünler üretiyor. Şimdi Ebebek sayfasına girdiğimizde burada Ebebek hakkında ne iş yapıyorlar, ne yapıyorlar bunların hepsini öğrenebiliyoruz. iki bin bir yılına uzanan geçmişimizde yirmi iki yıllık köklü bir markayız diyorlar. Anne ve bebeğin üç yüz altmış derece tüm ihtiyaçlarını karşılamayı hedefliyorlarmış ki karşılıyorlar da. Ebebek bu alanda zaten öncü konumda. Bugün bakın altmış dört ildeki iki yüz üç artı mağazamız ve e bebek nokta com web sitemiz ile anne ve babalara bakım veren veya bebek yakınlarına ulaştıklarını söylüyorlar. Amazon, AliExpress, Yandex gibi e-ticaret platformları aracılığıyla dünya çapında çevrim içi hizmetlerde sunuyorlar ayrıca. Satış yapıyorlar. Burada vizyonundan bahsetmiş. iki bin otuz altı kıta vizyonuyla evrensel perakendeci olma yolunda ilerlediklerini ve bu konuda adım attıklarını öğrenmiş olduk. Burada siz detaylı şekilde siteyi, firmayı inceleyip ürünleri nedir, ne yapar, ne eder hepsini araştırabilirsiniz. Ben videoyu uzun tutmamak adına bunu bu kadar anlatmayı seçiyorum. Sadece tanımak için. Zaten e-bebeği bilmeyen yoktur. İlla ki bir A V M'de, illa ki bir, e, sokakta yürürken yolda karşımıza çıkmıştır Ebebek mağazası. Onun için çok uzun tutmayacağım burayı. Bilançolarına geldiğimizde Aralık iki bin yirmi, iki bin yirmi son çeyrek, iki bin yirmi bir son çeyrek ve iki bin yirmi iki son çeyrek olarak baz almışlar. Şimdi dönem varlıklar kaleminden başladığımızda dönem varlıklar beş yüz elli milyondan bir milyar yedi yüz on bir milyona çıkmış iki sene içinde. Bu artış güzel bir artış. Peki bu dönem varlıklar nereden daha fazla artmış diye gelecek olursak benim burada dikkatimi çeken şey Ebebek mağazasının stoklarını inanılmaz şekilde arttırdı. Şimdi dört yüz yetmiş sekiz milyon stoğu varmış bunların iki bin yirmide.
Şu an neredeyse bir nokta dört milyar diyelim. Yani neredeyse üç buçuk kata katlamış stoğunu. Stoklarını güzel bir şekilde arttırmış ve dönem varlıkları da dolayısıyla üç kat artmış. Nakit ve nakit benzerlerine baktığımızda şirketin nakitleri artmış gibi gözüküyor ama elli üç milyon bir nakit tutuyor. Çok fazla bir nakit bulunduran şirket değil. Tabii bu şirket sürekli mağaza açıp daha fazla yerlere ulaşmayı hedefleyip büyümeyi amaçlayan bir şirket olduğu için bu tarz şirketler elindeki nakdi tutmaz. Aşağı indiğimizde duran varlıklardan iki yüz seksen sekiz milyondan beş yüz yetmiş iki milyona olduğunu görüyoruz. Bu da güzel, olumsuz bir şey yok burada. Toplam varlıklara geldiğimizde sekiz yüz otuz dokuz milyondan iki milyar iki yüz seksen üç milyona çıkmış. Güzel bir artış olmuş bu da. Kısa vadeli borçlarına geldiğimizde kısa vadeli borcu altı yüz on altı milyondan bir milyar yedi yüz elli beş milyona çıkmış. Şimdi kısa vadeli borçları artmış gibi gözüküyor burada. Kısa vadeli borçları artmış da iki senede. Ama bu tarz şirketler borçlanmadan büyüyemez. Hiçbir şirket borçlanmadan büyüyemez. Bu şirket de borçlanmış, kısa vadeli borçlarını arttırmış fakat bunun bize risk teşkil edip etmediğini biz nereden anlayacağız derseniz ben size uygulamalı bir şey göstereceğim. Kısa vadeli borcu şu an bir milyar yedi yüz elli beş milyon. Dönem varlıklar kalemine geldiğimizde bir milyar yedi yüz on bir milyon dönem varlık olduğunu görüyoruz. bir milyar yedi yüz on bir milyonu bir milyar yedi yüz elli beş milyona böldüğümüzde bizim bu şirketin cari oranını bulmuş olacağız. Cari oran ne demek hocam? Cari oran bir şirketin borçluluk ödeyebilme gücünü, hani demin bahsetmiştim ya, borçlu artmış ama riskli bir durum var mı diye. İşte bu riskin olup olmadığını, yani şirketin borç ödeyip ödeyememe gücünü saptamamızda yarıyor bize cari oran. Borçluk rasyoları videosu da gelecek. Borçluk rasyolarında diğer önemli olan şey asit test oranıdır. Asit test oranı nedir? Asit test oranı da bu dönem varlıklardan stoklar kalemini çıkardığımızda tekrardan kısa vadeli borçlara böldüğümüzde edindiğimiz rakam asit test oranı. Peki asit test oranı niye stokları çıkarıyor? Çünkü stokların kısa vadeli borçları hani ödemek istiyor ya şirket. Stokları hemen nakite çeviremeyebilir. Onun için asit test oranında stokları düşüyoruz ve o şekilde dönem varlıkları kısa vadeli borçlara bölüyoruz. Bunu da kısaca anlatmak istedim. Şu an cari oran olarak borçluk ödeyebilme gücü şirketin iyi. E zaten halka arzdan da para geleceği için onun için bir risk teşkil etmiyor bu borç artması. Tabii bu borcun artmasının yanında karlılığı ve öz kaynağı da artması gerekiyor. Borç artar, karlılık düşer, hasılat düşer, işleri eğer düşerse o borç artışı da bize kötü etki eder. Tekrardan gelelim borçluluk kalemine. Uzun vadeli borçları bulunmuyor bu şirketin. yüz otuz yedi milyondan iki yüz seksen dört milyona çıkmış. iki senede çok büyük bir artış yok ama kısa vadeli borçları bir milyar yedi yüz elli beş milyon artmış. Kısa vadeli borçlar peki nereden gelmiş? Hepsi ticari borçlar. Neredeyse bir nokta dört milyarı ticari borçlar. Bu ticari borçlar nereden gelmiş? İlişkili olmayan taraflara olan ticari borçlardan gelmiş. Öz kaynak kalemine geldiğimizde bir şirketin değerinin artmasındaki en büyük etken öz kaynak artışıdır.
Bunun yanında öz kaynak karlılığıdır. Karların artması ve öz kaynağın artması bir şirket hissesinin büyümesi için çok basit bir etken, çok basit bir düz mantık aslında. Şimdi öz kaynaklarına geldiğimizde seksen beş milyondan iki yüz kırk dört milyona çıktığını görüyoruz biz iki senede. Neredeyse üç kat, iki senede üç kat öz kaynaklarını arttıran bir şirket var. Tabii yorumlarda da görüyorum hani enflasyonu da baz alalım falan diyorsunuz ama ben zaten enflasyonun altında bir getiri olsa onu size söylerim. Bu güzel bir artış oranı, enflasyonun da üstünde kalıyor. Ama karlılığına da bakmamız gerekiyor. Toplam kaynaklara geldiğimizde yine sekiz yüz otuz dokuz milyondan iki nokta iki milyara çıktığını görüyoruz. Bu da güzel bir oranda artmış. Burada öz kaynaklarının seksen beş milyondan iki yüz kırk dört milyona iki senede üç kat arttığından bahsettik. Peki bunun dönem karı, yani karlılığı desteklemiş mi? Buraya baktığımızda net dönem karında iki bin yirmi son çeyrekte on bir milyon kar elde ederken iki bin yirmi iki son çeyrekte, yani iki sene sonra iki yüz bir milyon kar etmiş. Yani neredeyse on sekiz kat, on dokuz kat net dönem karını arttırmış şirket. İnanılmaz muazzam bir oran. İnanılmaz muazzam olan başka bir şey daha var. Öz kaynak karlılığı. Nedir? Öz kaynak iki yüz kırk dört milyon. Şimdi ticaret gibi bakalım. Benim elimde iki yüz kırk dört milyon para var. Bir senede ben iki yüz bir milyon kar ediyorum. Bu inanılmaz bir karlılık. Yani inanılmaz bir öz kaynak karlılığı. İşte büyüyen şirketler böyle bulunur. iki yüz kırk dördü iki yüz bire böldüğümüzde öz kaynak karlılığı bizim karşımıza çıkacak. Bu öz kaynak karlılığı da şu anki enflasyona göre yüzde otuzun üstünde olması lazım. Bu benim tahminimce. Tabii bunun finansal değişkenlikleri olabilir. Ama şu anki verilere göre öz kaynak karlılığının yüzde otuz otuz beşin üstünde olması gerekiyor benimce. Ha, altında şirket alınmaz mı dersiniz? Altında şirket de alınabilir. Bir şirket sadece öz kaynak karlılığına bakılarak alınmaz. Kar veya zarar tablosunda işlerin nasıl gidip gitmediği benim için önemli olan. Buraya kadar geldiğimizde bir pürüz yoktu. Buraya baktığımızda hasılat kaleminde iki bin yirmi son çeyrekte bir buçuk milyar olan hasılatı dört buçuk milyara çıkarmış. Yani iki senede üç milyar T L artı hasılat koymuş. Peki bunların maliyeti ne olmuş? Maliyeti de bir milyarken üç milyara çıkmış. Fakat burada önemli olan şey hasılat artışından ziyade bu hasılat artışının yanında eğer satışların maliyeti de daha fazla arttıysa bizim elimize kalan brüt kar tatmin etmeyeceği için, yani büyümediği için şirket için olumsuz bir durum oluşur. Ama burada hasılatı artmış, satışların maliyeti de artmış ama brüt karı fazla bir şekilde artmış. Yani çok fazla maliyeti artmamış şirketin. beş yüz milyon olan brüt karı iki bin yirmide bir buçuk milyarın üstüne çıkmış. iki senede üç nokta iki kat arttırmış brüt karını. Çok güzel bir oran, çok güzel bir artış. Yani işleri, hasılatı ve satışları gerçekten iyi gidiyor diyebiliriz biz bu bilançodan. Buraya geldiğimizde pazarlama giderlerinde sekiz yüz kırk milyon bir gider olduğunu görüyorum ben. Bu inanılmaz büyük bir pazarlama gideri. Ama zaten önceki senelerde de iki bin yirmide üç yüz milyon pazarlama gideri varmış bunun. iki bin yirmide dört yüz milyon ve şu an sekiz yüz kırk milyon. Şimdi bunun sebebi ne olabilir? Ebebek reklamlardan da görüyoruz. Oradan buradan da görüyoruz. Sürekli sosyal medyada da görüyoruz. Oraya bir şirket pazarlama yapmak için belirli bir bütçe ayırıyor. Bu da bilançoda pazarlama gideri olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bir milyar beş yüz yetmiş yedi milyon olan brüt karından sekiz yüz kırk milyonu çıkarıyoruz. Pazarlama gideri çıktığında, bunlar da çıktığında genel yönetim gideri, esas faaliyetlerinden diğer gelirler çıktığında bize esas faaliyet karını veriyor. E peki esas faaliyet karı neydi? Esas faaliyet karı bir şirketin esas işinin, yani ana işinin nasıl gidip gitmediğini bize gösterir. Bu şirketin büyüyüp büyümediğini biz bilançoda en önemli esas faaliyet karından anlayabiliriz. İşlerinin büyüyüp büyümediğini saptamamıza yarar. Esas faaliyet karına geldiğimizde iki bin yirmi son çeyrekte elli üç milyon olan esas faaliyet karı şu an iki sene sonra üç yüz elli altı milyona çıkmış. Muazzam bir esas faaliyet karı, muazzam bir esas iş büyümesi. Enflasyonun da üstünde güzel bir oranda büyümüş, olumlu. Finansman gideri öncesi faaliyet karına baktığımızda yine aynı şekilde olumlu bir tablo bizi seyrediyor. Buraya geldiğimizde sürdürülen faaliyetler vergi öncesi karına baktığımızda on altı milyondan yüz seksen beş milyona çıktığını görüyoruz. Bu da yine neredeyse on iki on üç kat bir artış gösteriyor bize. Bu da gayet güzel bir oran. FAVÖK de güzel. Finansman giderleri biraz fazla olmuş bu dönemde. Fakat zaten geçen senede yüz milyon, ondan önce de kırk bir milyon finansman gideri harcamış. Ama bu finansman giderinden sonra ürettiği FAVÖK de bizi tatmin ediyor gayet. on altı milyondan yüz seksen beş milyona çıkarmış sürdürülen faaliyetler vergi öncesi karını iki sene zarfında. Totale geldiğimizde bizim dönem karımız yüz doksan iki milyon T L oluyor. Gayet güzel, hatta muazzam bir oran demek. Bu kadar öz kaynak karlılığı yaratan şirket önünde büyümemesi için yani çok fazla şişmiş olması lazım ki bu şirket de yeni halka arz olacak. Ben bu halka arzı gerçekten beğendim. İzahnamede dikkatimi çeken bir şey ise mağaza sayısı gelişimi. Daha da farklı şeyleri var tabii bakmamız gereken. Bu izahnameyi baştan sona kadar izlersek burada video sığmaz. Sadece bu gözüme çarptığı için bunu da size göstermek istedim. Mağaza sayısı gelişimi. iki bin on beşte altmış iki mağazacılıkla başlamış ve sürekli üstüne koya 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 şu an iki yüz mağazanın üstüne çıkmışlar. Bu muazzam bir oran. Bu ne demektir? Böyle yükselen bir mağaza sayısı gelişimi istikrarlı büyüme sağlayan şirket demektir. E bu ne demektir? Büyüyen ve büyümeye devam eden şirket demektir. Bunu nereden anlıyorum? Halka arz gelirini kullanacağı yerlerden. Şirket hala büyümeye çalışıyor. Zaten şirketin öz kaynakları da iki yüz kırk dört milyon. Ettiği dönem karı iki yüz milyon. E şirket muazzam karlılıkta. İşleri çok iyi gidiyor. Satışları çok iyi gidiyor. Hala da istikrarlı bir şekilde büyümeye ve gelişmeye çalışıyor. Bu şirket adından da olduğu gibi gerçekten bebek şirket. Bebek şirket ne demek? Bebek şirket büyümesini tamamlamamış, gelecekte Çok fazla büyüme potansiyeli olan, yanlış işler yapmazsa çok fazla büyüme potansiyeli olan şirketler ve Borsa İstanbul gibi yerlerde en çok parayı bebek şirket hisselerinden kazanırız. Böyle şirket bulmaya özen gösterelim. Bu bebek şirketi sadece size göstermek istedim, tanıtmak istedim. İstikrarlı bir şekilde büyümeye çalışıyor. Finansalları da gayet güzel. Bilançosu gayet olumlu. Bir aşağıya geldiğimizde burada bakın yüzdesel payı var. Yüzdesel payı. iki bin on dokuzda bebek mamaları payı yüzde on dört iken iki bin yirmi ikide yüzde on ikiymiş mesela. Buradan bu tarz oranlara da bakabiliyoruz. Tekstil payı iki bin on dokuzda yüzde yirmi üç virgül ikiymiş, şu an yüzde otuz virgül sekize çıkmış. Bunları da dikkatlice inceleyip araştırmamız lazım. Gelelim benim görüşlerime. Ben bu halka arzdan ne bekliyorum? Ben bu halka arza kesinlikle katılacağım. Şirketi çok beğendim. Zaten Ebebek hepimizin bildiği meşhur bir şirket. Yani çok fazla tanıtım babında laf sarf etmeye gerek yok. Peki bu halka arza kaç lot düşecek bana derseniz, ben bu halka arzdan kişi başı on dokuz ila yirmi lot düşeceğini bekliyorum. iki milyon katılım olmasını bekliyorum bu halka arza. bir buçuk ila iki milyon katılımın olmasını bekliyorum. Finansallarını inceledik, bilançosunu inceledik, izahnamesini inceledik. Olumsuz hiçbir durum yok. Şirketi zaten beğendim, beğeniyorum. Gayet güzel bir halka arz olsun. Umarım faydalı olmuştur. Bu ve bu tarz bilgilendirici içeriklerden ve fazlasından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımızın bildirim zilini açıp lütfen abone olursanız bize, biz de çok seviniriz. Biz de burada emek veriyoruz, bir şeyler öğretmeye, anlatmaya çalışıyoruz. Bize de destek olursanız seviniriz. Halka arz bilgileri bu kadardı. Herkese bol kazançlar.